Düzce İl Genel Meclisi yıllardan beri tartışılan ve bir türlü yürürlüğe girmemesi eleştirilere konu olan İl Çevre Düzeni Planını olağanüstü bir toplantıda gündeme alarak oy birliğiyle kabul etti. İl Genel Meclisi'nde planla ilgili haritalar oturumdan önce üyeler tarafından dikkatle incelendi. Konuyla ilgili olarak bilgi vermek üzere söz alan İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Kenan Üstünel, Çevre Düzeni Planı'nın geçirdiği evreleri anlatarak İstanbul ilinin içme suyunun bir bölümünün Melen Nehri'nden karşılanacağını, bu amaçla D S İ tarafından isale hattı çalışmalarının başlatıldığını, ancak resmi olarak havza ilanının yapılmadığını söyledi. Üstünel, havza ilanı ile Düzce'nin İSKİ Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan İçme Suyu Havzaları Koruma Yönetmeliği kapsamına gireceğini, bu kapsamda kaynağa su taşıyan derelerinde koruma altına alınacağını dile getirdi.
Düzce İl Merkezi Cumayeri, Gümüşova, Gölyaka ve Çilimli ilçelerinin büyük bir bölümü İstanbul İçme Suyu Havzası içine girmektedir. Resmi olarak havza ilanı yapılmamıştır. Ancak Çevre Bakanlığı ile yapılan görüşmelerde havza ile havza ile ilgili çalışmaların tamamlandığı ve Başbakanlığı imzaya sunulduğu bilgisine ulaşılmıştır.
Geçtiğimiz hafta içinde İSKİ yetkilileriyle yapılan görüşmelerde İSKİ tarafından hazırlanacak olan ek yönerge ile havza ilanından önce yapılmış ve onaylanmış üst ölçekli planlara ait hükümlerin saklı tutulacağı, imar planlarına göre ruhsat almış yapıların haklarının korunacağı, çevre düzeni planında belirtilmesi halinde derelerin her iki tarafındaki mutlak koruma bandının dere taşkın alanıyla sınırlandırılabileceğini, bu sayede merkezde bulunan Asar ve Cumayeri'nde Melen Deresi kenarındaki yapılaşmanın korunabileceğini söyledi.
Böylelikle Düzce merkezde yer alan Asar Deresi ve Cumayeri ilçesinde yer alan Büyük Melen etrafındaki yapılaşmanın korunabileceği, mevcut ruhsatlı olarak başlamış sanayi tesislerinin haklarının korunacağı ve su kirliliği kontrol yönetmenliğinde belirtilen şartları taşıyan sanayi tesislerinin yapımına izin verilebileceği, ancak tarım alanlarının yerleşime açılmasının izin verilmeyeceği taahhüdü alınmıştır.
Aynı durumun mevcut sanayi tesisleri içinde söz konusu olduğunu söyleyen Üstünel, bunların bir kazanım haline gelebilmesi için çevre düzeni planının havza ilanından önce onaylanmasının şart olduğunu ifade etti. İ G M üyesi Veysel Mercan, yüzde doksan oranında bir mütabakata ulaşılan çevre düzeni planında daha sonra çıkabilecek aksiliklerin revize kararları ile düzeltilebileceğini, İsmail Arslan ise havza koruma planı yürürlüğe girdiğinde sıkıntıların artacağını dile getirdiler.
Şu anda bu çevre düzeni planının mutlak geçmesi gerekiyor. Bu da işte e, havza koruma planının e, gelmemiz e, daha önceden e, yapı, daha öncesinde yapabilmemiz için bunun yapılması gerekiyor. Onun için ileride e, tekrar bir düzeltme gerekirse düzeltme yapılabileceğini biliyoruz.
Tabii bu olmazsa olmaz diyor.
Evet.
Yeni Gat'tan Düzce'ye tayin olan vali tarafından bir çevre düzeni planı hazırlanmış.
O günkü koşullarda bu çevre düzenini irdelediğimiz zaman gerçekler ortaya çıkıyor. Ama son haliyle, bu şekliyle Düzce'nin ufkunda bir kararma yok. Ama havzaya girdiği zaman tarım yok, sanayi yok, yerleşim alanı yok. Düzce'nin geleceği ne olacak? İstanbul su içecek, Düzce ne olacak?
Endişeleri cevaplayan İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Kenan Üstünel ise istesek de istemesek de İSKİ'nin Düzce'yi içme suyu havzası ilan edeceğini, Havza Koruma Yönetmeliği bir kere çıktıktan sonra Düzce'nin bu plana uymak zorunda kalacağını, mevcut durumun korunabilmesi için öncelikle Ç D P'nin çıkması gerektiğini sözlerine ekledi. Plan üzerinde kısa süren tartışmaların ardından Başkan Yusuf Ercan planı üyelerin oylarına sundu. Düzce'de yıllardır konuşulan çevre düzeni planı İl Genel Meclisi'nde oy birliğiyle kabul edildi.